İp atlarken bakıyorum ki işte Busenaz Sürmeneli Spor Kompleksi yazıyor, diyorum ki Buse yani buna yakışır çalışman lazım falan dedim içimden yani. E, güzel antrenman olsun dedim. Yani motive oluyorum.
Olimpiyat şampiyonu Busenaz Sürmeneli işte böyle anlatıyor isminin verildiği spor kompleksinde dünya şampiyonası için nasıl motive olduğunu. Başarılı sporcu Busenaz Sürmeneli Spor Kompleksinde dünya şampiyonası için gece gündüz çalışıyor.
Açılışta da demiştim ki inşallah geliriz burada kamp yaparız, çalışırız diye. Allah nasip etti, geldik. Yakın zamanda geldik hatta. Yani güzel oldu. Yani çok güzel bir tesis zaten. Ee, inşallah nice nice burada Busenazlar çıkar.
Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin de Sürmeneli'yi antrenman sırasında ziyaret etti.
Busenaz'ı burada ağırlamaktan memnunuz. Zaten onun adına vermiş olduğumuz salonda onun böyle kamp yapıyor olması bizi de mutlu ediyor. Ee, inşallah e, gücüne kuvvet versin Allah. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte de e, burada antrenmanlar yaparak şampiyonluklar inşallah elde etmiş olacak. E, kendi salonunda kendi antrenmanını yapıyor, kendi kampını yapıyor.
Sürmeneli'nin antrenörü Cahit Süme ise iki bin yirmi dörtte ikinci kez olimpiyat şampiyonluğunu hedeflediklerini söyledi.
Çok istedik burada kamp yapmayı. E, Busenaz Sürmeneli Spor Kompleksinde. İşte nasip oldu. E, Mayıs ayında Dünya Şampiyonası var. İstanbul'da olacak. Orada Dünya Şampiyonluğumuzu yeniden ilan edip e, bir sevinç daha yaşamak istiyoruz. İstiklal Marşımızı okutmak, bayrağımızı gönlere çektirmek istiyoruz. E, tabii hedef iki bin yirmi dört tekrar bir ikinci olimpiyat şampiyonluğu. İnşallah bu sevinci hep birlikte tekrardan yaşarız, bu gururu.